Oynasın, normal oynayalım. Sıkıntı yok. Beraberlik olsun. Ne diyeyim başka?
İyi olan kazansın. Evet, bu tarafta mavi klasikleşmiş formasıyla Yasin Hocam, Red White'ın scout, scout olarak maç öncesi görüşlerini alalım. Nasıl bir maç öncesi bekliyorsunuz? Nasıl bir maç sonuçlanmasını bekliyorsunuz?
Elimizden geleni yapacağız. İnşallah bu maçta alıp liderliği devam ettireceğiz.
Liderliği garantilemek istiyor Yasin Hoca ve takımı. Yönetimin değerli Ahmet Çelebi abimiz, Red White'ın scout'u, yönetim kurulu üyesi, as başkan yardımcısı.
Makine Allah.
Ahmet abi, maç öncesi görüşlerini alalım. Nasıl bir maç öncesi bekliyorsunuz?
Valla bayramdan çıktık, yorgunuz. İşler yoğun. Kötü bir hafta. Ama tabii biz iyiyiz. Oyuncularımızı iyi alacağız maç.
Maçı alacağız diyor Ahmet Çelebi abimiz, Red White'ın scout'u. Takım kaptanı Yasin'in de görüşlerini alalım maç öncesi. Yasin, nasıl bir maç bekliyorsun? Maç öncesi görüşlerini alalım.
Performansımızı ortaya koyacağız. İnşallah kazanacağız.
İyi olan kazansın diyor kaptan. Bu tarafta şöyle bakıyoruz. İde'nin maç önce görüşlerini alalım.
Merhaba
İde, nasıl bir maç bekliyorsun?
Kavgasız, gürültüsüz, zevkli bir maç dileriz. Başka da diyecek bir şeyimiz yok.
İyi olan kazansın diyor. Sadıç gel buraya. Sadıç, maç öncesi görüşlerini alalım. Nasıl bir maç bekliyorsun? Rakip Red White grubun lideri. Siz de üç puan mücadelesi için çıkacaksınız. Maçın nasıl sonuçlanacağı görüşündesin.
Güzel bir maç olur inşallah. Hak eden kazansın.
Hak eden kazansın dedi Sadıç. Her iki takım da maç öncesi ısınma hareketleriyle sahada. Fatih abi, senin de maç öncesi görüşlerini alalım. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Heyecanlı, zevkli.
Red White'ın Red White'ın değerli stoperlerinden muazzam işler çıkardı şimdiye kadar. Bu hafta nasıl bir sonuç olur sence?
Heyecanlı, zevkli bir maç olacağını bekliyorum. Çekişmeli bir maç bizi bekliyor. Arkadaşlara başarılar.
Arkadaşlara başarılar diledi Fatih. üç puan almış, cebine koymuş, rahatlığında aslan keyfini yapıyor.
Bu hafta mağlup ayrıldınız.
Geçen hafta da var.
Puan kaybına devam.
Puan kaybına devam dedi.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ben gelene kadar böyle.
Ya oğlum takımın yarısını kıydınız. Hepsi dışarıda cezalı.
Kırmızı kartlı oyuncuların takıma etkisinin yüzde seksen olduğu görüşünü düşünüyorsun.
Yüzde yüz.
Yüzde yüz. Biri de burada Orhan.
Takımın yarısı yok.
Cezalı.
Takımın belki
İki haftadır takımını yalnız bıraktı. Savunmanın ve belki de ligin en iyi stoperlerinden, sol beklerinden.
Ali, Ali Hoca benim takıma neşter vurdu resmen.
Kendimi Red White'a hazırlıyorum.
Transfer olması bekleniyor bu sezon Orhan'ın. Kısa bir maç öncesi yaptık. Maç öncesi maçta görüşmek dileğiyle.